Şimdi de çizimlerimize nasıl resim ekleyeceğimizi görelim. Resim eklemek için Draw araç çubuğundan ya da Insert menüsünden Attach Raster Image komutunu seçmemiz gerekiyor. Açılan pencerede eklemek istediğimiz resmi seçip aç dediğimizde blok oluştururken çıkan pencere karşımıza çıkacaktır. Buradan istediğimiz ayarları yapıp OK seçeneğini seçelim. Daha sonra resmi istediğimiz noktaya ve istediğimiz büyüklükte ekleyebiliriz. Gene bu bölümde bulunan Insert Object seçeneği ile başka programlara ait olan dosyaları çizim içerisine yerleştirebiliriz. Örneğin bir Excel dosyası ekleyelim. Komutumu çalıştırdıktan sonra açılan pencereden Excel seçeneğini seçiyorum ve tamam diyorum. Açılan Excel dosyasında istediğimiz yazıları yazdıktan sonra dosyayı kapattığımda çizim dosyasının içerisinde Excel dosyası gözükecektir. Bu yazıları tıkladığımızda ise Excel dosyası açılacaktır. Bu sayede üzerinde gerekli değişiklikleri yapabiliriz.